Emrah Yıldız'ın nasıl hayattan koparıldığını biliyor musun? Gaziantep'te özel halk otobüsü şoförüydü Emrah Yıldız. Aracı doluydu, kapasite sınırı vardı ve o sadece kurallara uymak istedi. Ama o kurala uyması bir tartışmaya başlattı ve o tartışma kimsenin aklını alamayacağı bir noktaya taşındı. Kurallara göre kapasite dolmuştu. Bu yüzden ilerideki durakta bekleyen 17 yaşındaki yolcuyu alamadı. Fail bunun üzerine otobüsün peşinden koşarak durdurdu. Peşinden koşularak durdurulan bir otobüs, savunmasız bırakılan bir insan ve geriye dönülmez bir an. Aileye iletilen tıbbi bilgiye göre Emrah Yıldız 5 ayrı kez hedef alınmıştı bir bıçakla ve bu darbelerden biri kalbini parçalamıştı. Hastanede yapılan tüm müdahalelere rağmen bu hasar giderilemedi ve hayatını bu nedenle kaybettiği açıklandı. Hastanede verilen ağır bir mücadele ve geride henüz birkaç aylık bir bebek. Evet, Emrah'ın bir bebeği vardı. Emrah Yıldız'ın geride bıraktığı o minicik bebek bizden adalet çağrısı bekliyor şimdi. Bu ülkede bir insanın görevini yaptığı için böyle bir sona sürüklenmesi toplumsal bir kırılmanın sessiz çığlığıdır aslında. Ve biz hala trafik, yoğunluk, tartışma, kaza deyip geçiyorsak böyle olaylara, sorun olaylarda değil, alıştığımız ve alıştırıldığımız düzenin ta kendisinde.